Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Avastarter projesinden bahsedeceğim. Çok basit görevleri var. Birazcık garibime giden bir site. Whitelist ile airdrop linkleri farklı. Bunu dikkat edin. İkisinin de linkini aşağıya bırakacağım. O şekilde yapın. Çok basit şekilde ilerliyor süreç. Daha bir siteleri bile yok. Ancak takipçileri ve formu dolduran insan sayısına baktığım zaman fazla bir insan görüyorum. Fake takipçi olabilir 16.000 kişi. Ancak şuradaki sayı beni biraz cezbetti. Daha 21 gün var. Hem whitelist linkini bırakacağım hem de airdrop linkini bırakacağım. Zaten buradakileri yapınca diğer taraftakiler de oluyor. Bir de diyor 3 arkadaşınızı etiketleyin diyor. Daha fazla onların da isimlerinizi yazın falan filan diyor. 10 puan diyor. Bu şekilde ilerliyor arkadaşlar. İkisinin de linkini atacağım. BSC adresi derken şu MetaMask'taki 0x adresimizi yazıyoruz airdrop ve şey için. Yani burada bazen son arkadaşlar oluyor. Bakın bu Ethereum adresi. Mesela Smart Chain'e geçtim. Yine adres aynı arkadaşlar. Önemli değil. Hangi ağa geliyorsa token o ağa bakarsınız. Hani 0x'te başlar sizin adresiniz. Mesela şey düşünün. IBAN'ınızın hepsinin aynı olduğunu düşünün. Bir tanesini Ziraat Bankası'nda, bir tanesini de İş Bankası'nda. Siz bu IBAN'la giriş yaptığınız zaman şifreniz olduğunu düşünün bir tane de. Bu şifre sizin elinizde. Ama siz İş Bankası hesabınıza ağına girdiğiniz zaman o tokenleri görebilirsiniz. Ya da Ziraat'a girdiğiniz zaman, anlatabiliyor muyum? Olay bu şekilde ilerliyor. Bazen bilmeyen arkadaşlar olabiliyor. Buraya asla bu airdroplara ya da whitelistlere borsa adresimizi yazmıyoruz. Bu adresimizi yazıyoruz arkadaşlar. Cüzdan adresimizi MetaMask, Trustwallet adreslerimizi yazıyoruz. Bilmeyen arkadaşlar varsa grupta yardımcı oluruz. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.